Bana.
Bakalım.
Anne anne bu hep istediklerini alıyor.
Diyeceksin ki abla iyi ki bunu almışız diyeceksin.
Neyse yürüyün bakalım hadi. Al onu al. Ne diyeceksin?
Anne!
Ne oldu?
Anne fare!
Ne faresi? Ne girdi? Ha? Hiranur. Evet çocuklar, bugün ne çekiyoruz?
yirmi dört saat internetsiz.
En sevdiğimiz.
Evet, bayılırım.
Bayılırım.
Evet, çok seviyorsunuz internetsiz bir gün geçirmeyi.
Tabii.
Evet evet evet.
Tabii tabii.
Tabii, tabii canım.
Telefon, tablet bağımlısı değilsiniz.
Bayağı hiç değil.
Hiç değil. Canım.
Bayağı yani.
Sen
Şimdi e, sevinerek alayım onları elinizden.
ha?
Ne?
Ne?
Telefon ve tabletleri, e,
Burada değil ki.
Ya
telefonları ve tableti alayım.
Burada,
interneti kapatsak olmuyor mu?
Olmuyor.
Oo.
burada yok ya.
Çabuk çabuk çabuk.
Yok burada yok yok.
Ellerim bekliyor burada. Hiranur, sen telefonun üstüne, tabletin üstüne koyup versinler. Hadi.
Sen koy.
Hadi koy.
Koy koy koy. Ver Zeynep.
Koy koy koy.
Ver.
Ver Zeynep.
Koyar.
Buyurdum.
Sakın düşürme.
Düşürmüyorum, tamam, hadi artıkım. Çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Çünkü evde tablette, telefonsuz yirmi dört saat geçmez.
Geçmez bence. Hadi yürü
geçme.
Bir de
hadi.
Aa!
televizyonsuz.
Yürü.
Koş. Hiranur.
Elimi tut ya.
Abi elini tut, <laughs> elini tut çocuğumun.
Tamam hadi kay.
Hiranur ilk önce pateni binmek istedi ama şu an cesaretini kaybetti.
Hadi.
Ne oldu? Kaldım burada böyle. Bak ablan kayıyor. Dikkat et, aman dur. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Hop durdum.
Hadi.
Durdu. Hadi Hiranur. Hiranur, sen bu işi yapabilirsin.
Orada masa yapacak bu arada.
Aynen, korktuğu için yapamıyor zaten.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Hiranur gelsene çocuğum. <laughs> Kızım ay, sahilde sürdüğün gibi sürsene. Bak.
Orayla burada aynı mı?
Evet.
Değil.
Nasıl değil ya?
Orası aynı.
Selam.
Bak ablana geziyor. <laughs>
Elim, ama elimden tut.
Biraz cesaret ver abi. Tut çocuğun elinden tut. Ha.
Hadi tuttum hadi.
Ha tut.
Ay düşeceğim şimdi.
Hadi gel şimdi yavaş yavaş. Kızım gel gel. <laughs>
Bu kız niye böyle oldu? Ben daha geçen sürdü.
Daha geçen gün sürdü ama şu anda cesaretini kaybetti Zeynep.
Bak ben nasıl sürüyorum. Bak bak.
Nereye gidip kayacaksın? Enes kucakla getir.
Kucaklayayım mı?
Kucakla. <laughs> Tamam hadi. Kucaklasın getirsin. Kucakla getir. Kucakla. <laughs>
Gel.
Ha, ha orası daha tırtıklı, oradan git hadi. Ha, Enes. Fıstığım benim. Tamam mı? Gönlü oldu mu şimdi? Hmm. Sür sür. Bir şey olmaz, abin tutuyor seni.
Biraz çok cesaretsizdir de yani canı çok tatlı. Gerçi can da tatlı yani, diyecek bir şey yok da. <laughs> Değil mi? Sokakta mı bulduk canım canımızı? Değil mi Zeynep?
Evet.
Evet, dikkatli sür, düşme ama.
Bak burada çok hafif bir çıkıntı var.
Evet.
Şuradan geçerken birazcık korkuyorum.
Korkma, hadi gel.
O zaman.
Hadi Hiranur sen de gel. Gel gel gel. Yürü yürü.
Nasıl tutar?
Nasıl tutayım ya? Nasıl tutmamı istiyorsun ya? Yürü.
Gelmedi. Gel bir de benim elimden tut ama sakın benim dengemi şey etme.
Zeynep sen bırak.
Birlikte gelin bari. Huu, yürüyor ya, patenle yürüyor. Hiranur seninki bir de üç tekerlek ya. Düz de değil yani, üç tekerlek. Bak ablanınki düz.
Evet.
Evet.
Ne yapacağız böyle, yoruldum ben ya.
<laughs> Süremiyorsan çıkart hadi gidelim.
Hadi çıkart gidelim.
Hadi başka yerlere gidelim. Hadi yeter bu kadar. Gidelim gezelim. Olur mu? Aa ne?
Bırakışa bak ya.
<laughs> Kaldı böyle ya. Hiranur ablan yakında uçuşa geçecek.
Evet.
<laughs> Alışıyor. Hadi aferin. Tabii bilmiyor, bilmiyor unutmuştu.
Böyle tutuyor. Nasıl yiyeyim?
Nasıl?
Na, nasıl tutsun söyle hadi.
Normal nasıl?
Ha öyle tut diyor. Ha. Allah Allah abisi ya. Hiçbir şey beceremiyorsun. Bugün de herkes mavi olmuş. Aile boyu mavi giymişiz. <laughs> Aferin benim prensesime. Yürüye yürüye çözecek ablası. Da seneye bu patenler de olmaz buna. <laughs> Değil mi Hiranur? Şoför bey.
Evet.
Direksiyona oturdun. Nereye götüreceğim bizi ya?
Oturdum. Ben nereye götüreyim?
Nereye gittin?
Bilmiyorum ki. Ben de kararsızım. Karar veremiyorum. Nereye gideceğiz?
Ben de veremiyorum.
Burada mı duracağız?
O zaman neyse sen sür bakalım.
Nereye süreceğim ya?
Oo, motor.
<laughs>
Motor geçti. Sür bakalım direksiyon bizi nereye götürecek.
İyi hadi gidiyoruz.
Evet.
Kendimizi bir yerde buluruz bence.
İyi hadi.
Şoför bey.
Evet.
Bütün kırmızı ışıkları es geçmedik.
<laughs>
Hepsine yakalandık. <laughs>
Vallahi hep iki dakikada bir duruyoruz.
Evet. İki dakikada bir duruyoruz. Hepsine yakalandık. Evet. iki dakika sonra tekrar bir ışık daha.
İki dakika bile olmadı daha.
Ha, ne iki dakikası be?
Bir dakika falan oldu.
Ay.
otuz saniye.
Saniyede bir ışığa geliyoruz. Ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz.
Vakit doldurmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet, zaman geçmiyor.
Evet.
Anne bak.
Bakıyorum. Ay aman korktum yani Hiranur. Dikkat et.
yirmi dört saat otoparkta oynama
<laughs>
<laughs>
Vallahi arabanın içinde sıkıldık. Neyse iyi oldu. Hadi gidelim biraz gezelim. Yürüyün bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gel Princes.
Gelmeyeceğim.
Nasıl gelmeyeceksin? Orayı beğendin mi? O zaman sen burada oynamaya devam et, biz gidelim.
Hayır.
<laughs> Hadi gel.
Hadi yürüyün.
Hadi.
Zeynep,
Abla.
Efendim.
ne alıyorsun?
Kahve.
O zaman dur challenge yapalım.
Oo, Hiranur sana dur challenge yapacakmış. Yap Hiranur.
Hadi.
Bunu bırakayım mı?
Kapat gözünü. Bırak.
Bırak.
Kapat gözünü.
Kapattım gözümü. Başladım.
Başladın, git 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 git. Çarpma oralara.
Geç.
Bitti mi kahve şeyi?
Hayır.
Git, bitmedi. Gel.
Hani önümde biri var mı?
Dur.
Hiranur var. Hiranur o ne ya?
Ya.
Hiranur yaptı da bu kadar olur.
Cidden ya. Niye bunu ben buraya kadar istiyordum?
Hiranur. Kahve tozu bu, ne yapacağız onu?
Sen yapsana bir daha.
Olmadı, ben yapayım hadi.
Ya anne.
Hayır onu alamayız, ne yapacağız onu var.
Ben yapacağım.
O zaman güzel yap. Bu çizgiye geçmiyoruz şurayı.
Tamam
Ne?
Burayı mı?
başlıyorum.
Evet hadi. Başladı.
Dur.
Bu.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Bunu zaten bunu istiyordum.
Güya dur challenge yapıyoruz ama Hiranur beceremiyor.
Ha.
Evet.
Ben kendim kahve alacağım ya.
Kahve mi?
Evet.
Sana da dur challenge yapalım diyeceğim ama burada da zaten tek var.
Sallanma sallanma, yamuk gidiyoruz.
Hiranur. Hiranur sallanma, düşeceksin. Hiranur kaza yapıyoruz.
Sallanma. Ay bura açıldı.
Az daha bir kaza oluyor. Dur, ne yapıyorsun?
Evet ya, bu manyak sağ sol yapıyor. Arabanın şeyini şey etti.
Yürü. Abi nereye gitti bakalım?
Ah gidemiyorum. <laughs> Hani çok ağır.
İttiremiyor abla seni. Hiranur ne yapacağız? Enes.
Ne yapıyor bunlar?
Arabayı sen kullan, bunlar gidemiyorlar. Şoför hanım.
Tut.
Şoför hanım süremiyor.
Ay.
Nur sen ne yapıyorsun ya?
Tamam abi gel. Abin geldi Hiranur.
Fenalık geçireceğim şimdi.
Hiranur kaza yapmaya zorluyor. Arabayı çarpacak. <laughs>
Yürü kaza yaptırma.
Zeynep.
Efendim.
O ne kız?
Hani bunun böyle bir şeyleri karıştırıp karıştırıp yapmışlar ve bizim içerisinde ne olduğunu bilmemizi istiyor.
Öyle mi?
Evet bak.
Bunun ismi What the Fanta.
Ha. Ne? Fanta Fanta mı?
Evet.
Fanta Fanta her şeyi koyduk diyor yani herhalde.
Da da da.
<laughs> Karman çorman yaptık, tahmin edin. O
Evet.
Evet.
zaman ha bakalım, merak ettim.
Normali bu, öbürü o.
Tamam, normalini her gün alıyoruz zaten.
Aldım.
O zaman değişik bir şeyler bulun bakalım.
Hadi.
Hadi ya ben şey istiyorum.
Evet, araştıralım.
Yanur ya yürü git.
Dimes'in şu ne bir şey özü vardı.
Hayır.
Neyse yürü bakalım.
Tamam.
Hızlı.
Hiranur, Hiranur gidiyor Hiranur.
Hızlı.
Hadi.
Evet, gene bir kararsızlıktalar, o zaman dur challenge yapıyoruz.
Tamam. Ben.
Kapa gözü.
Başlattım.
Kapa. Dur.
Siyah mı?
Hayır.
Ya Hiranur hep istemediğim yerlerde durduruyor.
Hayır. Yanur sen bir dur ya, ben söyleyeceğim.
Hayır.
Ben yapacağım.
Tamam tamam beyaz alın.
Hayır.
Ay dur challenge'ı da beceremiyorlar.
Hadi beyaz al, hadi
Ben bunu
Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım.
beyaz al.
istiyorum.
Tamam abi al.
Al hadi al. Hangisini istiyorsan onu al.
Alıyorum. Düşme.
Çok karışan olunca her şey bozuluyor.
Evet ya. Oo, mangoluymuş.
Bakayım.
Ha, mangolu güzel olur bence.
Mango Loco. Oo.
Bence de.
Hadi yürüyün bakalım.
Anne anne bu hep istediklerini alıyor.
Doğru diyorsun Hiranur.
Ama bu da düzgün yapmıyor.
Ama şike vardı, o çocuk da Doğru söylüyor.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yürü yürü yürü.
Hadi devam devam devam.
Yürü yürü.
Haklısın bak, şimdi sana hak verdim. Bir dahakine biz yapalım. Kaçıyorlar bak. Kaçmayın. <laughs>
Hayır hayır hayır.
Zeynep, kahvelerden burada da varmış.
Efendim. Evet. Ya anne hadi gel pasta bakalım.
Pasta mı?
Diyetin beşinci günü biz. Hay.
Enes ne diyor?
Ben istemiyorum pasta.
Enes bir kadın zayıfladı, çocuk geri kilo aldırmaya çalışıyor.
Evet Zeynep.
Ama canım çekti. Canım çekti.
Tabii sen kilo almıyorsun.
Alıyorum bu arada ama kaçım şu an bilmiyorum.
<laughs> Yürü bakalım.
Hadi gel gidelim.
Abi uçuyor.
Pastaya da hayır demiyor ki Hiranur, ne
Uçuyor.
Nasıl uçurayım seni ya?
yapacağız ya?
Meyveli meyveli.
Ya niye her şey kilo aldırıyor? Yesek yesek kilo almasak.
Anne.
<laughs>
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 Anne. Bu arada ablam her istediğini aldırdığı için, bir şike yaptığı için benim dediğimi alacağız.
Ha. Tamam hadi yürüyün bakalım. <laughs>
Ne? Hiranur lütfen güzel bir şey seç.
Ha doğru diyorsun. Hep Zeynep sen kendi istediğini aldırdın.
Ya ne alaka? Ben ortak isteklerimizi aldırdım.
Gerçek. Hiç Hiranur'un istediği olmadı.
Hiranur bir şey istemedi ki.
Hayır, benim dediğimi aldırmıyor. Dur challenge yapıyoruz. Hangisi çıkarsa almıyor.
Ama bak içince diyeceksin ki abla iyi ki bunu almışız diyeceksin.
Neyse yürüyün bakalım hadi.
Ben içmiyorum ki.
İçme. <laughs> Bana ne?
<laughs> Doğru söylüyor. Çocuk kahve içmiyor ki.
Hayır ben Monster'ı demiştim.
Ha Monster'ı bilmiyorum, hadi bakalım. Oo pastalara gel.
Dur challenge.
Hiranur burada nasıl dur challenge yapacağız ya?
Böyle.
Anne istersen hepsinden alabiliriz.
Böyle. Tabii canım. Pastacı dükkanı açalım istersen.
Aa.
Olur olur. <laughs> Ay ne oluyor?
Anne bundan alalım.
Profiterol. Ha, bilmiyorum. Hadi bir karar verin. Hepsi de çok güzel görünüyor.
Ya dur challenge.
Tamam bir karar verin hadi.
Dur challenge.
Ah.
Hiranur.
Hı.
Al onu al. Şey yapalım.
Çorba o.
Acı sos yedirelim bunlara.
Hayır abi. Makarna sosu.
Bakın.
Kız bu ne?
Hayır.
Acı sos.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Hem de ekstra acılı.
Arada bir kalbini yok.
Ekstra acılı. Koy sepete Hiranur, koy sepete.
Anne alayım mı bundan?
Yesinler, yansınlar.
Mantarlı makarna sosu.
Tamam al şekerim.
Bakayım başka ne var? <laughs>
Bir makarna yaparsın artık o zaman. Ne oldu?
Yaparım, zor değil canım.
Ha, tamam o zaman, hadi al o zaman.
Hadi alayım o zaman.
Yine sen ne araştırıyorsun?
Burada ballı hardal var.
Vallahi da iyi iyi. Hardal tadı hiç güzel değil ya.
<laughs>
İğrenç. <laughs> Tövbe yarabbim.
Peri peri sos ne?
<laughs> Ne?
Acı peri peri sos.
Onu bilemiyorum.
Alalım mı?
Kötü mü?
Bilmem.
<laughs> Bilmediğin şeyi de yani bilemiyorum. Neyse hadi bakalım.
Ver bakayım şuna.
Gel bakayım prenses. Gel. <laughs> Ya bu da sana göre çok küçük he. O da tek kişi olmaz ki. <laughs> Hiranur neye bineceksin? Şunlara bin. Ha? Sen büyümüşsün artık, abla olmuşsun. Tıkıdık tıkıdık gel. Tıkıdık tıkıdık. <laughs> Gitmiyor Hiranur. Tıkıdık tıkıdık gitmiyor o kadar. <laughs> Tıkıdık tıkıdık. Bu tam sana göre Hiranur ha. Kendine göre bir şey buldu sonunda. <laughs> Bir kişi daha da olsa iyi olurdu ama teksin.
Ablam büyük küçük olsaydı.
Ablam büyük.
Ablam küçük.
Şimdi çocuklar.
Efendim?
Acı sosumuz orada duruyor. Hiranur al onun eline.
Ay anne.
Acıları yürüyor, korkmuyorum. <laughs> Acaba ne kadar acısı var ya?
Bakayım şuna.
Anne bence bayağı acıdır bayağı. Ben bunu kokladım az önce, acı
Vallahi,
El klasik o diyor.
kokuyordu.
vallahi hiç yemedik. Şimdi taş kağıt makas yapacağız ve bir biriniz yiyecek.
Anne! Anne fare!
Ne oldu? Ne faresi? Ne faresi? Fare oraya nereden geldi?
Anne fareyi al çabuk anne.
Kim getirdi? Kız fare getirdi. Zeynep baksana, alsana oradan.
Anne alayım fareyi.
Ya Enes seni al. Enes alsana.
Ben mi alayım?
Ne oldu? Ne yaptın?
Aa.
Değil mi?
Oyuncak fare miymiş ya?
Evet.
Oyuncak mıymış?
Kim koydu onu oraya?
Ben koymadım.
Kesin Zeynep ya da Enes koymuştur.
Kesin Hiranur yaptı.
Bence abim koymuş.
Hiranur yaptı.
Ben de abim.
Bence Hiranur yaptı.
Abim.
Neyse, şimdi e, action'a geçiyoruz.
Hmm. Hadi.
Acılara yürüyoruz.
Acı.
Hadi bakalım Enes.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur.
Allah'ım sen yardım et yarabbim. Dur bekle be.
Ya hadi.
Abla hadi.
İşte bitiyor, işte bitiyor, işte bitiyor.
Hayır. Nasıl işte bitiyor?
Kimse üç demedi ki. Şimdi sen yiyeceksin.
E ben işte dedim. Hayır.
Sonra bir daha yapacaksınız.
Yiyeceksin.
Onda Zeynep kaybederse yiyecek.
Hayır işte.
Hadi aç Zeynep, aç.
Ya çıldıracağım ya.
Ha. Abi mızıkçılık yapma ya.
Çıldırma ya. <laughs>
Ben.
Bir dakika canım.
Ya ben.
Şöyle.
Açıldı mı? Hemen geliyor mu öyle? Ne kağıdı falan var mı?
Kaşığı ben yapacağım.
Hiranur çok doldurmayın.
Ya ortası al.
Ben.
Beni dinleyin, çok doldurmak yok.
Ya bence biraz az ol Hiranur.
Ay ne yapıyorsun? Bu nasıl bir döküş? Sanki boşaltacak hepsini.
Hiranur az dökeceksin.
Hiranur o zehir gibidir ha. Az dök.
Ya da ters döküyorsun.
Ya of Hiranur ya. Bu dökmesin oğlum.
Zeynep biraz yardımcı olun. Gelmiyor, akmıyor. Kapalı mı yoksa?
Bilmiyorum, bakayım mı?
Bir bak.
Gelmiyor.
on saat vermiş şişeyi ama bir türlü
Gelir, bekle gelir.
Ee,
akmıyor.
Ya gelsene be.
Şuradan elli tane araba gitti bu akana kadar.
İnşallah gelmez. Gelmesin gelmesin.
Hiranur ya sen kaşığı bana ver.
Tamam verin bana, ben dökeyim, ver.
Al dök anne, dökemiyorum, gelmiyor.
Ver ya.
Hayır.
Dökeceğim.
Evet Enes'ciğim hadi, senden önce ben yedim.
Ya dökmüyorum be.
<laughs>
Yiyorum.
Dökerken
Hadi ye
Ye.
elime
artık ya.
Ya ye be.
aktı.
Amma nazlandın ha.
Sonra ooo.
Oo.
<laughs> <laughs> Ben şey...
Abi sıcaklık geldi. Ne yapıyorsun?
Enes bir de bunu bir kaşık yediğini düşün var ya. Suda getirmedik.
İyi. Su da getirmedi.
Aa, meyve suyu. Değil meyve suyu.
Zeynep şunu dökme.
Fanta.
Enes gerçekten de zehir gibi benim elime döküldü biraz. Tadına baktım.
Bir de bir de diyorsun ki videoyu açmadan önce de bir gıdım bir şey diyorsun.
Ama o kadar da çok yakmadı beni ya, biraz yaktı.
Sen az yedin.
Neyse benim o kadar yakmadı ya. Ya çiğ köfteden biraz daha acı.
He, biraz abarttı. Bence de yani çok da abartılı bir acısı yok ama acı.
Ama çok yersen çok acı.
Aynen, çok yersen çok acı.
Evet.
En sevdiğim mor.
Tamam bırak yeter.
Evet, şimdi şu mor içeceğin tadına bakın bakayım. Tadını kim bilebilecek?
Hadi koyuyorum.
Tadını keşfedin bakalım nasılmış.
Bu ne be?
Ne bileyim ben, sen içtin.
Az koyayım da beğenmez.
Bana
Hiran,
Acıdan sonra mı tadı geldi?
da az.
Hiranur'a az koy. Tamam.
Gel.
Al. İçiyorum.
İçin bakalım. Tadını bulun dedi. Bulun bakalım neymiş.
İyi.
Ne oldu?
Anne bu ne lan?
Daha değil, hemen içmeden ayı.
Anne bu ne ya? Hiç güzel değil. Ne yapmışlar bunu?
Hiranur hiç içmedi ha. <laughs> Fake attı.
Ne ya?
Ver şu bardağı.
Yok ne oldu ne yazdım?
Hiranur'unkini ver.
Hiç beğenmedim, hiç beğenmedim.
Ya Zeynep hep aldırıyorsun aldırıyorsun çöpe atıyoruz ha.
Ben mi aldırdım? Dedim ki içerik olur, alalım deneyelim dedim. Siz de aldınız.
Bir kere maviye de öyle yaptı, onu da içemedim. Pembe pembe.
Mavi değil pembe.
Şeker gibi kokuyor aynı.
İç bakayım.
Kokusu bile çok kötü ya.
Ben bunu sevmiyorum. Karışık aromalı diyor ya.
Ya çok da kötü bir tadı yok ki, onlar seni kandırmışlar.
Karışık.
Meyve suyu gibi aynı, abartmışlar.
Karışık aromalı.
Kokusu çok kötü anne onun. Midem bulandı kokusundan.
Yani neyle olduğunu da anlayamadım ben.
Yo bence güzel.
Oyun hamuru kokuyor bence.
Ben ben beğendim. Gayet normal.
Ben hiç beğenmedim.
Neyse şu şeyi aç, şu monster'ını aç bari, onu beğenmediysen.
Ee, ben nasıl içeceğim? Benim bardağımda kaldı.
Beni ilgilendirmiyor hiç. Bitti. Doldurdum bir de içecekmiş gibi.
Aa,
Bu kadar kötü olacağını tahmin etmemiştim.
Ya abarttı yine. Neresi kötü?
Anne sen zaten çok şey beğeniyorsun.
O kadar da kötü değil yani.
Annem her şeyi beğeniyor zaten.
Ama o kadar kötü değil ki.
Annem ne yapmıştı ki? Bir tane bir videomuzda bir şeyin maddenin üstüne çeri
Ne?
<laughs> maddenin üstüne peynir şey dökmüştü, yemişti ya.
Ha, iyi.
Ay güzel yemedim bile. Portakal tadı geliyordu. Şey mandalina tadı geliyordu anca. Hiç öbürünün tadı gelmedi bana.
Hay.
<laughs>
Açtım. Ben de bununla içerim.
Bu şuna dök, ben hemen bakayım. Nasılmış yorumlayayım.
Ben bunu bence beğenirim.
ben de içeceğim.
Buna benzer bir tane daha aldık da bundan değil de öbürü başkaydı değil mi?
Al anne. Pembe olanı almıştık bunun.
Şimdi bakıyorum.
Ya abi ya.
O benim zaten ama.
Yani bunun onun arasında ne kadar fark var? İşte bir fark yok ha.
Ha.
Nasıl yok anne?
Bu daha güzel de büyük ihtimalle. Bilmiyorum.
Ya ben en sevdiğim.
Bilmiyorum. Al kızım al.
Ya Rabbi bin şükür.
Bu daha güzel.
Bu net yani.
E yani.
O kadar da bir fark yok bence. O da aynı, o da aynı.
Nasıl fark yok ya?
Anne nasıl yaparsın?
Evet, pasta.
<laughs> Bu kadar.
Evet.
Bu
<laughs> Evet.
<laughs> Bu kadar.
kadar.
Bu pasta.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Şimdi dilimle bakayım Zeynep, nasıl pasta ya bu?
Hadi.
Hani ben nasıl dilimleyeceğim ya?
Neyli? Neyli demişti kız? Vişneli mi demiş?
Öyle mi dilimliyor o?
Vişne, vişne sosu mu varmış neymiş?
Dilimle bakayım hadi.
Lan düzgün dilimle.
Abi düzgün dilimliyorum, sen manyak mısın ya?
Hayır.
İyi ki doğdun ben.
İki doğdun Zeynep.
İki doğdum ben. İki doğdum.
Herkes kendini iyi ki doğdun ben yapsın.
İyi ki doğdun Enes.
İki doğdum
Doğdun ben.
Ya anne şunu kesişe bak ya.
ben.
Nasıl kestin? Tabağa koy.
Bir, bir gıdım.
Shut up. Shut up.
Bir gıdım.
Bir gıdım koydu, bir gıdım.
Bir gıdımı Zeynep.
Hadi koy.
Enes'e koy onu.
Anne videoyu kapatıp bir kendini doğrar mısın acaba?
Onu bana koy.
Lütfen rica ediyorum.
Sonra.
Doğru diyor, dilimli.
Bence de.
Dilimliyim, tamam. Evet çocukları alın.
Hadi alın.
Ay ne
Alalım.
Ya ne yapıyorsun?
oluyor? Ne oluyor?
Ben
Kim alıyor?
Ya çekil.
Ay kim alıyor? Herkes birbirine girdi. Ay Hiranur.
Ben aldım.
Ne oldu? Kulağına mı çarptın?
Hadi ya.
Abi sen çarpmışsın o
Ay
ben
tarafta.
kıyamam.
Sen misin çarptın?
Kulak öbür tarafta.
Böyle mi yaptım anlamadım.
<laughs>
yalnız
Ben buradayım ama ben buradayım yani.
Hiranur aman Enes. Çocuğumu bir öp hadi kulağına.
ben yaptım.
Abi ben burada nasıl yapabilirim?
Tamam olur olur.
E sen yapmışsın ama hadi öpeyim.
Olur olur. Şaka yaparken öyle kazalar olur.
Yaptım öptüm hadi.
Tamam ağlama. Ay kıyamam.
Ay darlandım.
Prensesim benim.
Pastaya girdin lan.
Ay, anne şu pastayı çek dedim ya.
Ya ne oluyor orada dursa ya? Gözyaşı mı damlıyor? <laughs>
<laughs>
Şöyle şöyle.
Ya Zeynep biz o pastayı zaten dışarıdan aldık. Kim bilir nasıl yapıldı.
Anne hadi ya.
Ya seni burada gördüğüm bu dışarıda.
Anne hadi ya. Anne hadi ya.
<laughs> İştah
Yanır hepsini
Anne hadi ya.
kaçırıyor.
yiyor.
Anne hadi ya.
<laughs>
Bayıldım. <laughs>
Anne.
Bana bir çatal verin.
Evet, pasta kavgasından sonra pastanın tadı nasılmış bir alalım.
Bana bir çatal alabilir miyim? Ha?
Şimdi
Ha.
yani vişne tadı geliyor bu kadar.
<laughs>
Bakayım.
Bence gayet yeterli.
Hay. Enes sence?
Bence de bu vişneli.
<laughs>
Aa, ciddi misin sen ya?
Evet.
Hiç anlamamıştım biliyor musun?
İyi hadi neyse afiyet olsun. Ben gideyim kendime bir çay alayım geleyim, tamam mı?
Hı hı.
Orada bir, bir şeyler oluyor orada. Neler oluyor? <gasps> Ne yapıyorsunuz? Yakaladım.
Telefon yok burada asla.
Telefon, tablet.
Yok.
Ben aşağıda iş yaparken siz oyun mu oynuyordunuz?
Yok tablet.
İkiniz de kaybettiniz.
Abim de kaybetti.
Sessiz olun. Sessiz olun. Ah.
Burada da bir şeyler oluyor. Ha, Enes.
Ne?
yirmi dört saati dolduramadan yandın. Ne yapıyorsun? Bak bak kapısını da örtmüş.
Ya oyun oynuyorum ya.
Kahvesini de almış. Hepiniz kaybettiniz.
Ya bu.
Kazanan benim. <laughs>
Ben oynamadım ki, sen de kaybettin.
Ben kazandım, ben kazandım.
Sen de.
Hiç hepiniz kaybettiniz.
Sen ne bakıyorsun?
Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.